Evet benim güzel kardeşlerim. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşlerimiz mesajlarla, durumların, videoların altına durumlara yazarak güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorlar dertlerini. Hep birlikte dua ediyoruz. Şimdi burada hastaydım, iyileştim diyen video klipleri geliyor. Orada bir şeye dikkat edin. Bakın sürekli soruyorum. Ne kadardan beri bizi izliyorsunuz? Mesela neden bunu soruyorum? Yani bizi ne kadar anlamış? Yani ben size söylüyorum ya hani o videoları iyice izleyin diye, programı iyice takip edin diye. Sadece durup durup arada bir gelip bir dua almanız yani fayda görmeniz anlamına gelmiyor. Çünkü kalbiniz mutmain olmalı ve tam inanmalısınız. Buna çok dikkat edin. Orada iyice soruyorum ki anında cevap alabilecek kadar hani bu şeyi yaşamış mı, bir şeyler algılayabilmiş mi, kalbi mutmain olmuş mu? Buna çok önem verin. Tekrar tekrar orada dinleyin bakın videoları. İyileştim denilen videoları. Soruyorum onlara tek tek. Ne kadardır izliyorsunuz, ne kadar anladınız, neler yaşıyorsunuz? Onu bir yokluyorum ilk önce. Evet, o kıvamdaysa bekle diyorum o zaman. Dua ediyorum. Allah Celle'nin izniyle hemen cevabı alıyoruz. Yani şimdi biz kardeşlerimizle beraber uzun yıllardan beri bu programları yapıyoruz. Mesela birisi geliyor alo dediğinde onun hiçbir maneviyat yaşamadığını, hiç anlamadığını tüm izleyen, dünyanın neresinden izliyorsa uzun süre bizi izleyen kardeşlerimiz hepsi bunu anlıyorlar. Öyle bir şey var yani benim güzel kardeşlerim. Ya bunu yakalamalısınız. Hem kendinizin temizlenme anlamında, hem kendiniz güzel bir şey yaşama anlamında, hem de duadan fayda görme anlamında. Yani o yüzden ben size 40 gün estağfurullah estağfurullah diye söylüyorum. Bugün 3. programımız, 3. günümüz. 40 gün boyunca estağfurullahlar gelecek. Allah Celle'nin izniyle sizler tam inanacaksınız. 41. günü tekrar canlı bir program yapacağız. Açacağız telefonu, canlı yayını. Benim güzel kardeşlerim orada konuşacağız. Ve sizler ne yaşıyorsunuz, ne istiyorsunuz, ne sıkıntınız var? Hepsi için Allah Celle'nin izniyle aynı o şekilde canlı yayında olduğu gibi güzel bir şekilde dualar edilecek ve sizler cevaplar alacaksınız Allah'ın izniyle. Bunun öncesinde sadece ricam çok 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 estağfurullah. Tam anlamıyla gün içerisinde düzgün yaşamak. Yani ölecek bir insan zaten Allah Celle verdiğimiz sözümüzde bizler en güzel bir şekilde güzel yaşamamız gerekmiyor mu? Güzel yaşamamız gerekiyor zaten benim güzel kardeşlerim. O yüzden güzel bir şekilde yaşayacaksınız. Estağfurullah, kimseyi kırmayacağız. La ilahe illallah.
Kötüye bakmayacağız, günah işlemeyeceğiz. Hatamız olduğunda tekrar sil baştan. Eyvah yandım. Yani bir oyuna giriyorsunuz, bilgisayar oyunu ya da bir şey kaybediyorsunuz. Yeni baştan sil baştan yeni oynuyorsunuz. Onun gibi 40 gün boyunca Allah Celle'nin izniyle hata işlemeden yaşayacaksınız. Estağfurullah ve la ilahe illallah ve abdestsiz yere basmayacaksınız. Sürekli abdestli olacaksınız Allah Celle'nin izniyle. Ve bunun sonunda istediğiniz bütün dünya ahiret nimetlerine kavuşacaksınız Allah Celle'nin izniyle. Başka bir insan olacaksınız. Çok güzel şeyler hissedeceksiniz Allah Celle'nin izniyle. Bunu ancak size yaşayanlar anlatabilir. Şimdi burada kardeşlerimiz tekrar dualar istiyorlar. 5 yaşında oğlu varmış, hala konuşamıyor Ebru Doğan. Onun için dua istiyor. Tamam benim güzel kardeşim. Hep ulaşmaya çalışıldı. Nasıl ulaşayım diye. Burada şu anda mesaj oluyor. Şimdi estağfurullah ve her akşam bu programlar olacak. Bunlara katılın Allah'ın izniyle. Ki adam kurtulmak istiyorum. Küçümseyen insanlara karşı daha güçlü. Allah Celle en hayırlısını nasip etsin. En güzelini nasip etsin. Benim güzel kardeşlerim. Azerbaycan'dan burada yazmış kardeşlerimiz. Ama burada çok anlayamıyorum. Duana, mana, atısız, gızım, gülak, gülak, asa, şekeri, şeker falan var herhalde. Salah, sahiş, edirem diyor. Böyle diyorum ben de. Böyle böyle kardeşlerim. Azerbaycan'a bütün kardeşlerimiz hangi ülkelerden izliyorlarsa ülkelerden izleyenler de mesajlarını atsınlar. Onu da görelim, okuyalım burada hangi kardeşlerimiz nelerden izliyorlar. Allah Celle sizi korusun diyor. Burada bir kardeşimiz. Allah Celle razı olsun. Azerbaycan'dan salamlar olsun diyor. Uzun hayırlı sağlıklı ömür nasip etsin diyor. Kansersiz demişler buna. Rena ismi herhalde bunun. Rana mı? Rana. Rena diye yazmış. Tamam. Dua edelim benim güzel kardeşlerim. Hepsi için dua edelim. Tek tek. Bütün kardeşlerimiz ne için burada yazmışsa sadece programda değil, ben zaten gün içinde de tek tek bu mesajlara, mesaj bölümünü daha yeni yeni keşfettim. Mesaj bölümünde de görüyorum, durumların altına yazdığınızda tek tek okuyorum bunları. Tek tek bakıyorum. Hiç mesajı boşuna gitmiyor. Sürekli burada bakıyorum. Yani saatlerce baktım. Yani bir 200 mesaj atmışlar, bir daha 200 mesaj atmışlar. Bugün tahmin ediyorum 600-700 tane mesaj okudum tek tek ve dua ettim Allah'ın izniyle benim kardeşlerim. Ve bu sürekli de gelecek. Ben kardeşlerimden hiçbir şey istemiyorum, ücret istemiyorum. Sizden ricam da benim kardeşlerim, sizler de Allah Celle'nin izniyle yani rica ediyorum dünyanın her yerine ulaşsın. Bakın bizler aylarca, yıllarca, yani onlarca yıllarca yani bayağı bir uğraştık yani. Benim güzel kardeşlerim. Bir kardeşimizin hidayetine vesile olalım. Rusya'da bir köy komple namaza başladı. Onlar Hidayet erdiler, hastalıklarından iyileştiler. Dünyanın çok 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 yerlerinde insanlar namaza başladılar. Binlerce insanlar değerli kardeşlerim. Sadece Türkiye değil yani. Hani bizim yaptığımız uydu kanallarında Avrupa'ya, Asya çoğu yerlere gidiyordu yayınlar. Her yerlerden insanlar çok faydalar gördüler. Yani istedik ki daha büyük bir şey yapalım. Aslında burada bu platformda, TikTok platformunda çok fazla bir kapasite var. Benim kardeşlerim isteseler, herkes etrafına etrafına kendi sayfasında bile paylaşsalar olayları. Yani bir anda kendi sayfasında 1000 kişi izliyorsa, 10.000 kişi izliyorsa düşünün bir anda milyonlara ulaşacak. Allah Celle nasip etsin ve olsun. Şimdi estağfurullah, tekrar estağfurullah ve tekrar la ilahe illallah ve sadece her şey Allah Celle'den birlikte Allah Celle'den isteyeceğiz ve en güzel şekilde cevap alacağız. Tamam benim güzel kardeşim. Allah'ım ahir zaman nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü hürmetine. 7 kat yerin sahibi sen. 7 kat göğün sahibi sen. Aralarındakini bilen sen. Hepimizi affet. Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'i, sesim geldi tüm kulakları ümmeti Muhammed'i, Müslüman kardeşlerimize affetsin, tertemiz eylesin. Anamızdan doğmuş gibi hepimizi tertemiz eyler. Oluşanımıza hepsine hidayet nasip eder. Allah ümmeti Muhammed hepinize inni cinni büyük eder. Hastalık Eyüp Aleyhisselam'ın şifası nasip eder. Tertemiz eylesin Allah'ım. Eyüp Aleyhisselam'ın şifasını nasip eder. Allah Celle Celaluhu çocuk, aşk, eş, iş, gönüllerinizin bütün hayırlı olan muratlarını nasip eder. Ev isteyenlere Allah Celle Celaluhu ev sahibi nasip etsin. Hepinizi mahcup etmesin. Tüm dünya ahiret nimetlerinin en hayırlarını nasip etsin. Tüm sıkıntılarınızı kaldırır. Gönüllerinizin ne hayırlı muratları varsa hepsini nasip etsin. Cemallah'a nasip etsin inşallah. Allah'ım sesimizi duyur. Kardeşlerimize de aşk, sevgi gönüllerine ver ve yer yerinden oynasın. Dünyanın her yerine ulaşsın. Allah Celle Celaluhu inşallah bizleri Allah Celle Celaluhu dünyanın her yerine vesile eyleyen, her yerine ulaştıran güzel insanlardan eylesin. Onun yolunda cihad edenlerden eylesin. Afrika'sındaki açında bütün kardeşlere yetişebilmeyi, onlara güzel bir şekilde nimetler ulaştırabilmeyi hepimize nasip etsin. Tüm savaşta sıkıntı olanlara yetişebilmeyi, yardım edebilmeyi Allah'ım hepimize nasip etsin. Cemallah'a nasip etsin inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Fatiha. Hadi benim değerli kardeşlerim, gitsin bu dünyanın her yerine bu video. Her kardeşim en az 100'er kişiye paylaşsın. Selamünaleyküm. Tekrar devam edecek kardeşlerim. Hadi bakalım.